Arkadaşlar, bugün Bulgaristan yolculuğumuz başlayacak. Saat tam bir buçuk, iki buçuk gece gidiyoruz. Şimdi İstanbul'a gideceğiz. Bu uçaktan da bazı görüntüleri sizle paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi uçaktayız. Ee, Bulgaristan'a doğru olan yolculuğumuz yaklaşık bir saat sürecek ve başlayacak. Evet arkadaşlar, şimdi Burgaz Bulgaristan'dayız. Burası Sea Garden. Çok güzel bahçeler var ve burası da Karadeniz. Arkadaşlar, şimdi Kumdan Heykeller Festivali'ndeyiz. Size fotoğrafları paylaşacağım. Evet arkadaşlar, şimdi Burgaz Bulgaristan Planetium'dayız. İçeriden size bazı görüntüleri paylaşacağım.
Arkadaşlar, bugün Bulgaristan Varna'dayız. Arkamda bulunan heykel Panteon anıtı. bin dokuz yüz elli dokuzda Sovyet devriminin kırk ikinci yılında yapılmıştır. Bugün Varna Arkeoloji Müzesi'ndeyiz. Burada eski çağa ait e, e, tarihi eserler var. Her güzel şeyin bir sonu da vardır. Sonunda Türkiye'ye geldik. Bu arada kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.